Battalgazi Belediye Başkanımız Sayın Osman Güder teşrif ettiler. Miraç Kasım İzgi'yi Karagöz öğrencilerinden Kerem Osman Han Baykuş'u şiirini okudu.
Hey!
Geliyorum, geliyorum.
Vay Karagöz'üm maşallah.
Servinin tepesine bin de kuş avla.
Dinle Karagöz'üm, sabahleyin evden çıktım.
İyi ya, güle güle giy, başında paralansın.
Canım efendim öyle denmez.
Ya ne denir?
Güle güle yak, otur da külüne bak denir.
Engeller engellenmeli. Bana ne ki dememeli, severek yardım etmeli. Dünya Engelliler Günü. Size hepinize çok teşekkür ediyorum.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü münasebetiyle Engelliler Okulumuz bir program düzenlemiş. Biz de bu programa iştirak ettik. Belediyemizin de engelsiz yaşamı, biraz önce kardeşimiz şiir okurken engellerin ortadan kaldırıldığı bir dünya istiyordu. Biz de Battalgazi Belediyesi olarak engelleri ortadan kaldırmak adına yaklaşık altı yıl önce Battalgazi'mizde engelli, özel gereksinimli evlatlarımızın ihtiyaçlarını karşılamak, onların hayatlarını kolaylaştırmak, ailelere destek olmak adına Engelsiz Yaşam Merkezimizi faaliyete geçirdik. Şu an orada iki yüz ellinin üzerinde öğrencimiz o okulumuzda yirmi beş tane eğitmenimizin nezaretinde eğitimlerini görüyorlar. Biraz önce Hacivat Karagöz oyununu hep beraber izlemiş olduk ve belki bizim normal bir insanın ezberleyemeyeceği bir oyunu çok güzel bir şekilde görmedikleri halde ezberleyip sunmuş oldular. Bize düşen görev burada hem merkezi hükümetimiz, milli eğitimimiz, işte görme engelliler, işitme engelliler vesaire okulları açıp öğrencilerimize destek oluyor. Belediye olarak da biz de onların günlük yaşamlarını kolaylaştırma adına özellikle görme engellilerin sokakta, caddede rahat bir şekilde yürüyebilmeleri için kaldırımları, yolları ona göre dizayn etmemiz lazım ki bunu yapıyoruz. İnşallah bu çalışmalarla bu kardeşlerimizin hayatlarını kolaylaştırmış oluruz. Engellerin olmadığı, hayatın paylaşıldığı ve özel gereksinimli insanlara, gereksinimi olmayan insanların destek verdiği bir dünya diliyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki hayatımızdasınız.
Programın sonlanacak. üç Aralık Dünya Engel
Güle güle yiyin.
Tamam mı? Hayırlı olsun. Hayırlı olsun, tamam mı? Bir şeyler bulmaya çalış. Uzat uzat elini. Evet. Şimdi nedir bu? Söyle bakalım.
Diyorlar ya.
Sizden sonra İbrahim